Mert her sabah iş yerinde 2 adet poğaça yerdi. Yine tanesi 15 liradan 2 adet poğaça aldığı bir sabah kapıda patronu Emre Bey ile karşılaştı. Emre Bey günaydın bile demeden elindeki poğaça paketine baktı ve eliyle poşeti yokladı ve "Ne var bunun içinde Mert?" dedi. Mert de "Poğaçalar Emre Bey, yer misiniz?" diye sordu. Emre Bey birçok konuda cimri olsa da çalışanının yemeğine, sigarasına tenezzül etmezdi. Bu nedenle ikram ederken içi rahattı. Ancak Emre Bey poşeti yavaşça açtı ve içinden bir adet poğaçayı alıp "Hadi bir çay söyle" dedi. Mert inanılmaz sinirlenmişti. Neden benim poğaçama çöktü diye içinden tonlarca küfretti ve çay ocağına gitti. Sinirinin yatışması için çay ocağında ablalarla biraz muhabbet etti. Ertesi gün otobüste işe giderken telefonu çaldı. Arayan Emre Bey'di. "Hayırdır inşallah" diyerek telefonunu açtı ve Emre Bey direkt konuyu girdi. Gelirken aynı poğaçadan alıp alamayacağını sordu. Mert de çok aç olmasına rağmen "Emre Bey, ben evde kahvaltı yapıyorum ama isterseniz size alabilirim" dedi. Beklemediği bir şekilde "Tamam, bana 2 tane al, sıcak olsun" dedi. Mert mecburen pastaneye gitti ve Emre Bey'e 2 adet poğaça aldı. Çok aç olsa da Emre Bey'e kahvaltı yaptım diye yalan söylediği için kendisine poğaça alamadı. O sıcacık bol yağlı ve ekşimsi peynirli poğaçalarla beraber iş yerine gitti. Yolda Emre Bey'den poğaça parasını nasıl isteyebileceği hakkında provalar yaptı. Her ay ona net 22.000 TL veren adamdan, ki bu adam onun patronuydu, nasıl 30 lira isteyebilirdi ki? Resmen her yerine ateş bastı ve terledi. Yol boyunca stresten kendi kendini yedi. İş yerine ulaştı ve Emre Bey'in odasına gitti. Poğaçalarını teslim ettikten sonra Emre Bey'in poğaça paralarını vermesini birkaç saniye bekledi. O kısacık sessizlik, "Hadi bir çay söyle" ile son buldu. Hem poğaçaların parasını ödemedi hem de ona poğaçalardan ikram etmedi. Çayı söyledikten sonra yerine geçti. Şimdi de içini Emre Bey ya benden her gün poğaça isterse korkusu kaplamıştı. Her gün 30 lira Emre Bey için harcayamazdı. Kendi de poğaça yerse bu tutar 60 lira olacaktı. Düşündü taşındı. Emre Bey eğer ondan yine poğaça almasını isterse poğaçasına kıl atmayı düşündü. Ancak ahlak ve sağlık kuralları içerisinde hiçbir çözüm bulamadı. İnanılmaz hüzünlenmişti. Hem poğaça parası verecekti hem de her sabah Emre Bey ile sohbet etmek zorunda kalacaktı. Derken bir anda telefonu çaldı ve arayan genel müdürü Hakan Bey'di. "Mert, sabahları poğaça alıyormuşsun. Emre Bey talimat verdi. O pastaneye gideceksin ve her sabah personele tanesi 15 liradan 20 poğaça getirmeleri konusunda görüşeceksin" dedi. Mert inanılmaz mutlu olmuştu.